Beylikdüzü Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu okuma yazma kurslarının yeni dönemine bugün başlamış bulunmaktayız. Kurslarımız birinci kademe ve ikinci kademe olarak ayrılıyor. Birinci kademede okuma yazma öğreniyor gelen kursiyerlerimiz. İkinci kademede de e, ilkokul seviyesinde bitirdiklerinde ilkokul mezunu oluyorlar. E, biz bu süreci iki bin on dokuzdan beri yürütüyoruz. Daha öncesinde benim e, kendimin gönüllü olarak yaptığım bir şeydi bu, e, kadınlara yönelik. Çünkü toplumumuzda kadınların yerini ben çok önemsiyorum. Çünkü onlara gerçekten bizim toplumumuzda çok fazla sorumluluk yükleniyor ve bazı şartlardan dolayı bir takım şeylerden geri kalmış kadınlara ben de burada bir şekilde rehberlik etmeye çalışıyorum.
Burada okumayı, yazmayı öğreniyoruz. Önceden üçe kadar gitmiştim. Ondan sonra kendim istememiştim. Bir yere gittiğimiz zaman mesela bir şey yaz, yazmak istiyorsun, yazamıyorsun ya, o zaman çok kötü oluyor.
Buraya gelin, okuyun. Kimseye muhtaç olmadan ayaklarınızın üstünde durun diyorum.
Zaman geçtikçe hem ben sizin hikayelerinizi, siz benim hikayemi öğrendiğinizde birbirimizi daha yakından tanıyacağız.